Bize unutamadığınız bir söz söyler misiniz?
Tabii düşüneyim. Zaafımsın.
Tebdili mekanda ferahlık vardır.
Ali Koç Başkan, Fenerbahçe şampiyon.
Ben senin yaralarını iyileştireceğim.
Unutamadığım bir söz. Söyle. Yalnız ölü balıklar akıntıyı takip eder.
Altın gibi kalpler hurdacı tezgahına düşmüştür.
Yalova benim kentimdir.
Mümkünse görüşmeyelim.
Tabii üniversite yıllarından okuduğum bir kitaptan hiç unutamadığım bir sözü söyleyeyim size. Ya bir yol bul, ya bir yol aç, ya da yoldan çekil.
Unutma, güneş parlıyorken herkes seni sevebilir.
Tabii ki arkadaş kalmak istiyorum.
Yalova benim kentimdir.
Unutamadığım söz coğrafya kaderdir. Seni çok seviyorum, sensiz asla yapamıyorum diyen kızlar.
Rahmetli babamın bana kullandığı babasının oğlu kelimesini hiçbir zaman unutamadım. Şimdi de yeni, yani benim oğluma kendim kullanıyorum. Çok da hoşuma gidiyor.